Sıvıları ölçme. Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sıvıları ölçme konusunu öğreneceğiz. Su, süt, yağ, meyve suyu gibi sıvı maddelerin belli bir şekli yoktur. Konulduğu kabın şeklini alırlar. Sıvı maddelerin miktarını sıvıyı koyduğumuz kap yardımıyla ölçeriz. Günlük hayatımızda bardak, fincan, şişe, kaşık gibi nesneler sıvıları ölçtüğümüz standart olmayan sıvı ölçme birimleridir. Sıvıyı koyduğumuz kap ne kadar büyükse o kadar çok sıvı alır. Örneğin bir sürahi bir bardağa göre çok fazla su alabilmektedir. Şimdi basit bir ölçümle bardak ile fincanı karşılaştıralım. Bir sürahi su ölçülmüş, 4 su bardağı suya eşit olduğu tespit edilmiştir. Sürahideki su miktarı değiştirilmeden ölçüm fincan ile yapıldığında sürahideki su miktarı 9 fincan çıkmıştır. Bu ölçüm sonuçlarına göre bardak ile fincanı karşılaştırdığımızda bardağın fincandan daha çok su aldığını tespit ettik. Ya da şu şekilde söyleyebiliriz. Fincan bardaktan daha az su almaktadır. Şimdi de bir sürahi ile bir şişenin alabildiği su miktarını karşılaştıralım. Ölçüm yaptığımızda bir sürahiden 6 bardak su çıktığını gördük. Bir şişenin ise 4 bardak suya eşit olduğunu. Bu durumda bir sürahinin bir şişeden daha çok su aldığını söyleyebiliriz. Diğer bir deyişle ise bir şişe su bir sürahi sudan daha azdır. Kovalardaki su miktarını karşılaştırarak bir sıralama yapalım. Gri kovada 4 sürahi su bulunmakta. Mavi kovada 5 sürahi su bulunmakta. Kırmızı kovada 3 sürahi su bulunmaktadır. Bu durumda kovalardaki su miktarını çoktan aza sıralarsak mavi kova en çok suyu bulunduruyor. Ardından gri kova ve en az su bulunduran kırmızı kovadır. Azdan çoka doğru bir sıralama yaparsak kırmızı kova en az suya sahiptir. Ardından gri kova gelir ve en son en çok su bulunduran mavi kova yer alır.
Özdeş iki kaptaki su miktarını karşılaştırdığımızda ise suların geldiği yüksekliğe bakarız. Gördüğümüz birinci şişede su oldukça yüksek miktarda, ikinci şişede ise şişenin yarısına kadar gelmektedir. Bu durumda birinci şişedeki suyun ikinci şişedeki suya göre daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.